Hele şimdi ses cihazları var. Aletlerde hatim var. Kulağında bir kulaklık. Müslümanların zaman zaman onu dinlemesi lazım. Hafızlar veya ezberlediğimiz yerleri. Bir bakarsınız, bir yeri biz zamanla farkında olmadan silik geçiyoruzdur. Silik, vurgu yapmadan. Silik geçince de başka harfe dönmüş olabiliyor farkında olmadan. Bunları o dinlerken ya da kendimizi birine dinletirken düzeltmiş oluruz. En iyi biliyorum deseniz bile, desek bile insanın kontrole ihtiyacı vardır. Kontrole ihtiyacı var. Bu bilmemezlik anlamına gelmiyor ya da cahillik anlamına gelmiyor. İnsan farkında olmadan hafif kaymalarla bakıyorsunuz hataya düşebiliyor. İnsanlık halidir bu.